Harabe olmasına sebep memleketin bu beton yapılar. Yani zayiata sebep oldu.
Anladım.
Herkes yıktı eski evini, beton bina, beton yaramaz. Beton yaramaz. İstanbul'dan korkarım ki orada olursa milyon gider.
Allah muhafaza.
En aşağı yirmi milyon adam gider. Orada. Çünkü çok fena yaptılar. Ve bana gösterilen Osmanlı şeyi, hududu var.
Hı hı.
Osmanlı'nın yaptığı hudutta duranlara aman dedi, dışarıda ne kadar şey yaptılarsa büyük bina anda bu Van'dakinden beş beter fena olur. Olabilir. Köprü de uçar. Abdullah Efendi.
Hmm.
Köprüleri de yıkar. Köprü yıkılırsa berbattır ki bir taraftan bir tarafa gidip gelemeyin, yardım da götüremeyin.
Doğru.
Bu hükümetlerin aklı yok. Ulu sözü tutmayan uluya kalır demişler. Dinlemez kimseye. Zilzal, zelzele, velvele. Ahir zamanda artar. Zina çoğaldı mı zelzele arkasından gelir. Allah bizi affetsin. Namaz yok. Niyaz yok. Efendim hayır yok. Hasenat yok.
Hiçbir şey kalmadı.
Allah'ın emrinden tutan bir şey yok. Şeytan ne emrettiyse hepsi var orada. Her çeşidi var orada. Korkuyorum, oraya gitmeye bile korkarım.
Allah sabuların yüzü suyu hürmetine, Allah derim sabuların yüzü suyu hürmetine bizi.
Efendim, sabiler gideceği yere gider. Sabiler cennetin. Ama birileri cehennemindir. Allah'ım ya. Tövbe ya Rabbi. Tövbe ya Rabbi. Tövbe. Fatiha. Ben Antalya'dan korkuyorum. Anladın mı? Antalya'dan korkardım. Sel aldı götürdü yerlerini ama selden şey Daha beter.
Evet.
Antalya'ya şimdilik selden beter olan zelzeleden korumuştu.
Kendimize gelelim.
Yani bunu al.